Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İyiyim ben. Her neyse. Ee, bu videomda menemen yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada soğanım var. iki adet. iki adet soğanımı doğradım. iki adet soğanımızı kabır kabır kavuruyoruz. Sonra biber. Hem yeşil hem kırmızı. iki adet biber. Domates arkadaşlar, kabuklarını soyup doğrayıp tavaya koyacağım. Domatesleri de ekledim. Kavur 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 kavur. Ben şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Biraz tuz. Ee, biraz karabiber. O sırada da yumurtaları kırdım. Ee, dört tane. Siyahı beyazı ayrı. Karıştırıp dökeceğim içine son olarak da. Yumurtalarımı da koydum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Ha, ilk defa yaptım, inşallah olmuştur. Hı. Evet, kısaca menemen yapmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.